İyi akşamlar.
Bir dakika.
Yok pardon, başlamadım.
üç, iki, bir, başla.
Evet, iyi akşamlar Divan. İyi bayramlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi bayramlar.
Bodrum, Bodrum'da yine sold out bir gece yaşattınız. Yine sahneden indirmedi seyirci sizi. Uzun sürdü ve sürprizler oldu sahnede. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi de, ne bileyim ben, çok büyüğüm diyorlar. Ki hakikaten büyükler de var yani. Ama işte ne bileyim, konserleri patlıyor, iptal oluyor, bir şeyler bir şeyler. Ama ablanız, Allah'a hamdolsun, şükürler olsun, her yerde ablanız gazinoları patlatıyor.
Zıngazın.
Zınga zınk gördünüz.
Evet.
Efendim, Allah'ıma şükürler olsun. Tabii mutluyum. Ee, yine, yine zafer, yine zafer, yine zafer.
Zaman geçse evet. Evet. Peki Çakıl Gazinosu'ndan başlayıp bugün iki bin yirmi beşte Çan'daki yine mekan en iyi, ya ben o kadarını takip tevellü edeyim.
Çakıl Gazinosu'ndan niye başlıyorsun? Ben, sen bilmiyorsun tabii de. Ama ben, evet. <laughs> Şimdi sen bana bok mu attın?
Hayır estağfurullah.
<laughs> Yavrum, e, Maxim.
Yaşım ufak diye kötü bile. Ha.
Tabii biliyorsunuz ilk. Sen Çakıl'la ilgili ne diyecektin?
Ya hayır, Çakıl Gaz, yani eskiden beridir iki bin yirmi beş yılındayız. Bugün bile sold out yapmayı başarıyorsunuz. Bunun sırrı nedir? Birçok sanatçı bayramda çalışamadı, sahneleri iptal oldu. Ama siz buraya hınca hınç doldurdunuz.
E Allah'a şükürler olsun. Yani müteşekkirim, ne diyeyim, ee, insanlar tercih haklarını elli iki senedir benden yana hep kullanıyorlar. Ee, yani ölmeden bunları yaşıyorum. Halen dahi, halen dahi. E, tabii o insanlara her zaman müteşekkirim. Sevgim, saygım, hürmetim sonsuz. O kıt kanaat, e, efendim geçim derdi olan kişiler dahi yemeğinden, ekmeğinden bir şeyleri böyle kısıp geliyorlar. E, ne denir? Allah'ıma şükürler olsun.
Çok şükür.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Hamdolsun ya Rabbi.
Peki Bülent Hanım, e, hiç sizden sonra gelecek yeni bir diva var mı sizce? Ya da beğendiğiniz, benden sonra benim adımı taşıyabilecek şu isim diyebilir misiniz?
Onu bilmiyorum yani.
Hani ses tonunuza yaklaşabilen yok. Oklava yok zaten. Ama sizin beğendiğiniz oklav.
Oklava mı? O oktav.
Oktav. Oktav.
Oktav.
Pardon.
Allah'ın aptalı seni.
Biraz sürçülisan olsun.
Olsun, olsun. Yani bilmiyorum. İnşallah keşke olsun.
Dinlediğiniz pek...
Şimdiye, şimdiye kadar olmadı ama.
Ha. Hı hı.
Evet.
Yufka açabilen.
Peki, ha?
Yufka açabilen olmamış.
Yufka mı? Ha, ha, ha.
Oklava dedi ya o yüzden.
Peki Bülent Hanım, sahnede de pasta kesildi. Sürpriz de yapıldı size. E, iki gün sonra doğum gününüz.
Evet.
Ama bugün sahneden de evet kutlandı.
Benim dokuzunda. Şimdiden kutladılar.
on sekiz oldunuz maşallah.
Tabii altıma doğru <laughs> on sekiz oldu. Ay öleceğim şimdi buralarda. Ay Allah.
Neler söyleyeceksiniz doğum gününüzle alakalı?
Yani işte doğmuşum yani, ne olacak?
Özel bir şey yok.
Ee, ben hiç öyle şey yapmam.
Evet, peki
Pek kutlamam da, sevmem de.
beraber kutlayalım buradaysanız yarın.
Öyle mi?
Yani birlikte, hep birlikte.
Demek ablaya sarkmak bu.
Estağfurullah.
Sen iyicene sapıttın.
<laughs>
Seni terbiyesiz seni. <laughs>
Divam, e, mirasla alakalı biliyorsunuz son zamanlarda Ferdi Tayfur'la alakalı bir e, çocuklarıyla alakalı bir miras davası sorunu olmuştu.
Evet.
İbrahim Tatlıses de ben de miraslarımı bazı çocuklarıma bırakmayacağım demişti. Sizin miras, evet şimdi onu soracaktım.
Ama benim çocuğum yok ki.
Mirasçınız olmadığı için, mal da çok olduğu için dağıt dağıt da bitmez.
Benim çocuğum yok.
Nasıl bir planlama yaptınız?
Bir, bir kere sen yoksun yani o mirasta.
Bir yüzde bir alırım dedim ama tüh.
<laughs> Öyle mi? Hadi koyalım bari. <laughs> Yavrum benim.
Abi.
Ee, şeyle ortaktım ben. O benzinlik Fethiye'de. Ee,
Şeyle mi?
Ferdi Tayfur'la.
Ferdi Tayfur, rahmetli Ferdi Tayfur, evet.
Ferdi'yle. Ferdi'yle ortaktım.
Hı hı.
Ondan sonra artık nelerim var onları da unuttum zaten. Bir adam var. O da var mı?
Marmaris.
Aman.
Sen hepsini biliyorsun.
Hı hı.
Yani işte öyle. Apartmanlar bir şeyler.
E, şöyle düşünüyoruz biz. E, Ferdi Tayfur otuz yıllık kariyerinde ada alabildiyse Diva elli iki yılda neler almıştır? Değil mi?
Şimdi,
Çünkü yatırım da yaptığınızı bildiğimiz için.
şimdi şöyle bir şey. E, Ferdi de çok varlıklıydı.
Hı.
Ondan sonra e, Ferdi de öyle, İbrahim de öyle. Efendim, bunlar varlıklılardı. Hepsi.
Keza siz de.
E, yani.
Kurumlara mı bağışlamayı düşünüyorsunuz, öyle mi diyebiliriz? Ya da bir mirasçınız olur mu? Bir evlat edinir misiniz belki?
Hayır.
Hı.
Evlat falan edinmem. Ben çünkü o şefkati veremem. Kendim hep almaya alışmışım. Kedi gibi beni sevsinler. Böyle e, ve e, hep ben sevileyim. E, biraz bencilim galiba o konuda. Sevgi veremem. Hoş,
Ukde kal...
beraber olduğum bir e, bey vardı. Onun çocuğunu hayatımda ilk defa gece kalkıp evimde kadınlar olduğu halde efendim kendim sütünü ısıtırdım. İçine bal koyardım ve efendim koynumda yatardı zaten. Babasını sokmazdım. Ondan sonra çocuğa kendi elimle ısıttığım ballı sütü içirirdim. Ama yine de bir annenin e, o özverisi, o şefkati, onlar başka. Yani zannetmiyorum, yapam yapamam yani, onu veremem. Öyle.
Peki, buyurun, var mı başka sorumuz? Son olarak o zaman bayramda dinlenecek misiniz? Sahne yapmaya devam edecek misiniz? Yoksa Bodrum'a gelmişken iki gün.
Hayır, şey yaptım.
Heh, buyurun.
Zaten yarın son bayram bitti.
Evet.
Ee, burada ama çok güzel bir bayram oldu. Hakikaten efeli bir bayram oldu.
Sizin için.
Omuzlarım dimdik, başım yukarıda. Yine zafer, yine zafer, yine zaferle kapattım.
Evet. Teyit ettik mekan sahibinden iki yüz elli kişilik yere üç yüz elli kişi giriş yapmış. Bugün maşallah.
Evet,
Full artı full.
şeylerin dışına kadar masa atmışlar falan falan.
Evet. Peki. O zaman çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı efendim.
İyi bayramlar dileriz Divan. Ne demek?
Ee, hadi gidin artık. Yorul.